Herkese yeniden merhabalar. Yeni bir videoda beraberiz. Bugünümüzün konusu bir ufaklık. 1990'ların başında bir kaos vardı. Otomobil kaosu ve şehirler çok küçüktü. Paris gibi, Amsterdam gibi. Bu şehirlerde park yerleri, şehirlerde gezmek oldukça zordu. Bunu çözmek için bir fikir, bir düşünce düşündüler. Amaç performans değildi, güçlü bir motor değildi, güçlü bir araba değildi. Amaç sadece buydu. Bu küçük arkadaşımız Smart ForTwo. İsminden de anlayacağınız gibi ForTwo, yani iki kişi için demek. Bu araç iki kişi için tasarlanmış, oldukça ufak, küçük bir şehir aracı. 2012 model yanında gördüğünüz araç ve 1990'ların başından itibaren bu araç üretiliyor. Şu an günümüzdeki güncel modeller haricinde neredeyse hepsi bu şekildeydi. Yani şöyle gösterirsem size, iki elimi açtığım kadar. Aracımızın uzunluğu şöyle gördüğünüz gibi 2.70, genişliği 1.60, yüksekliği ise 1.55 civarında bir boyuta sahip. Oldukça ufak, küçük ama kullanışlı bir araç. Başlıkta da söylediğim gibi bu araç en boş araba. Yani alabileceğiniz en boş paket bir araç. Tam da yanımda duran araç bu şekilde. 2012 model yılında standart olarak alabileceğiniz bir araç halinde pakete sahip. Yani bu aracı konfigüre ederken hiçbir şeye basmamışlar. Her şey sıfırda kalmış. Aracımızdaki tek elektronik özellik elektrikli kilitlenip açılıyor oluşu ve anahtar da bu şekilde. Şimdi isterseniz aracın biraz tasarımına bakalım. Şöyle ufak bir tasarım, kocaman bir kapınız var. Bu aracın en pratik yanı paralel park ettiğiniz yerlere bu araçların dik girebiliyor olması. Yani normal bir arabanın genişliğine sahip olması boyut olarak. O yönden insanlar özellikle Avrupa sokaklarında bu araçlarla paralel park edilen yerlere dik girebiliyorlar. Fakat bir size uyarım var. Çok dik park edip araba size yanaşırsa bu kocaman kapıyı açamayabilirsiniz. Çünkü kapımız gördüğünüz gibi arabanın %80'ini kapsıyor. Ve tabi boş paket olduğu için böyle açmanız gerekiyor. Oraya geleceğiz şimdi. Aracımızın bir de bagajından bahsedelim. Bu aracın bagajı enteresan bir şekilde iki parça olarak açılıyor. Bunun sebebi eşyalarınızı, market alışverişlerinizi alıp buraya atabilin diye. Aynı zamanda böyle de açtığınızda 220 litre bir bagaj hacmine sahip ve çok enteresandır ki şurada ekstra bir gözümüz var. Bunu çok iyi düşünmüşler. Kapatırken de bu biraz ağır ve 100 kiloya kadar taşıyabiliyormuş. Yani ben oturursam biraz 100'den fazla ama beni taşıyor. Şöyle kapatalım. Bunu da kapatalım. Aracın tabii bir de bir motorundan da bahsetmeyen olmaz. Motorumuz arkada. Şurada bulunuyor ve şu şekilde bunu bu kapağı kaldırabilirsek, evet.
Motorumuz burada oldukça kirli. Bu motora ulaşmak biraz zor. O yüzden onu bırakalım. Motorumuz bu arada 0.99 cc, yani 1 litre motora sahip. Yine en düşük modeli. Bu 61 beygir güce sahip. Yani en düşük alabileceğiniz 2012 yılında güce sahip olan ve yarı otomatik. İlk defa hayatımda yarı otomatik bir araba kullandım. Size şöyle göstereyim. Bu aracı N'de bırakıp el freni çekiyorsunuz. Ondan sonra artı ve eksi yazan bölüme kolu getiriyorsunuz ve vitesleri büyütmek için kendiniz atıyorsunuz. Fakat küçültürken kendisi küçültüyor. Yani aslında bir manuel araç gibi kullanıyorsunuz. Vitesinizi yükseltmek istediğinizde elle yapıyorsunuz. Sadece düşürürken o size yardımcı oluyor. Hazır içeriden bahsetmişken içeriye de geçelim. Anahtarımız çok enteresan bir şekilde ne burada ne Porsche'den alışık olduğumuz gibi burada. Anahtarımız ortada, vites topuzunun arkasında ve buradan çalıştırılıyor. Bu araçta şu an içeride göreceğiniz gibi ne bir teyp var, ne başka bir ekstra tuş var, ne bir klima var, hiçbir şey yok. Yani aracımızın şöyle gösterirsek gördüğünüz gibi herhangi bir teybi bile yok ve bu tuşlar tamamen boş. Ve aynı zamanda klima da yok. Allah'tan havalandırması var diyebileceğim bir durumda yani. Şöyle iç mekanda bunlar bile plastik olarak bırakılmış. Biraz değişik. Yani bomboş dediğim zaman şey de yok bu arada. Direksiyon kilidi şu an arabada herhangi bir kontak açık değil. Direksiyon kilidi de yok. Aynı zamanda servo yani hidrolik bir direksiyonu da yok. <laughs> Bu da oldukça garip. Ama her şeye rağmen Smart size şehir içerisinde maksimum hız 160 km olan, oldukça da iyi bir hıza sahip olan bir hız seçeneği sunarak size şehir içinde kolaylık sağlıyor. Şimdi gelin biraz sürüşe geçelim. Evet, Smart ForTwo denince dediğim gibi şehir arabası, küçük trafikte veya büyük kalabalık şehirlerde rahat edebileceğiniz bir araç olarak size dillendirdim. Aynen şu anda olduğu gibi şu an şehir içinde seyrediyoruz. Size söyleyeceğim tabii ki eksi yönleri var. Her yer çok fazla plastik, yani her köşesi plastik ve tabii ki takır tukur sesler geliyor. Çünkü aks mesafesi kısa olduğundan dolayı araç konforsuz bir sürüş sağlıyor. Fakat Bunun zaten amacı bu değildi. Yani bu aracın amacı konfor değildi. Bu aracın tamamen amacı şehir içinde sizi küçük aralardan sokup bir yerlerden geçirip bir şekilde trafikten koparmak veya bir şekilde kolay bir park yeri bulmaktı. Bence bunu gayet iyi başardılar. Bu arada gördüğünüz gibi vitesi atıyorum. Çünkü atmam gerekiyor. Yarı otomatik. İlk defa bu arada yarı otomatik bir araba kullandım. Şu an ayağımı frenden çektiğimde gitmiyor. Gaza basmam lazım. Bildiğiniz ayağınızı debriyajdan çeker gibi çekip devam ediyor. Şu an oldukça büyük bir trafiğin içerisine giriyorum ama bu araçla zaten trafikte sürmek keyifli. Şöyle önümüzdeki arabaya ne kadar yaklaştığımızı gösterir misin? Dibine kadar girebiliyorum. Çünkü çok fazla önü kısa. Aynı zamanda arkası da bir ön bir o kadar kısa önü kadar yani. Ve şöyle arkaya baktığınızda, yani elimi buraya attığımda şu an bagaj şeyine, camına değebiliyorum. O kadar küçük bir araç kendisi. Fakat o zamanlar için kendisinin vaat ettiği şeyleri yapabildiğini gördük. Yani bu yüzden çok fazla satıldı bu araç. Belki Türkiye'de yok, emin değilim. Fakat Avrupa'da en azından kalabalık şehirlerin her köşesinde bir Smart görebilirsiniz ve park ediş şekillerine hayran olabilirsiniz. Çünkü paralel park yerlerini hep dik park ederler. Bu Smart'ın artık imzası gibi bir şey oldu. Şu an performans namına size bir şey gösteremeyeceğim. Çünkü yoğun bir trafik içerisindeyiz. Fakat şunu söyleyebilirim. Arabayla dün 200 kilometrelik bir otoban sürüşü yaptım. Tabii ki konforlu değil. Tabii ki savrulacakmış gibi oluyorsunuz. Çünkü çok küçüksünüz. Ama 110, 120 hatta 140 kilometre hızlara çok rahat çıktığını söyleyebilirim. Bu arada 5 ileri bir yarı otomatik şanzımana sahip. Söylediğim gibi 61 beygir, 999 cc. Yani 1 litre bu motosiklet motorundan bile küçük olabilecek bir motorla bu araçta seyredebiliyorsunuz. Gayet de iyiydi. Aracımız şu an 124.000 kilometrede ve bana soracak olursanız 124.000 kilometre bu araç için hiçbir şey. Çünkü bu araçların biz emsallerini burada Almanya'da yaşadığımız yerde internette 300 binlerde görüyoruz ve hala gidiyorlar. Yani hala sağlamlar. Malzeme kalitesi anlamında dediğim gibi her yer sert plastik. Sadece şu ön silecekler çalıştı. Şu ön tarafta kumaş kullanılmış. Birazcık daha kaliteli olmuş diyebilirim buraları. En azından kumaş kullanılması. Tabi bu kadar boş bir araçta yolda giderken canınızın sıkıldığında yapmanız gereken tek bir şey var. Can sıkıntısına iyi gelecek. O da müzik dinleyip yolun keyfini çıkartmak. Ya da Ya da belki çıkartamamak. Çünkü teybi de opsiyonmuş o zamanlar. O da yok maalesef. Smart ForTwo hakkında benim anlatacaklarım bu kadardı. Aracı sadece dünden beri tecrübe ediyorum. Yaklaşık 200-250 kilometredir kullanıyorum. Yakıt tüketimi olarak ne kadar yaktığını göremiyorum. Açıkçası hesaplamadım da ama makul seviyede yakıt yaktığını söyleyebilirim. Benim bu araç hakkında size anlatıp söyleyebileceklerim bu kadardı. Yani aslında bu aracı anlatmaktan çok şu opsiyon eksikliğini gösterip bu aracın yapılış amacını anlatmak istedim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.